Herkese merhaba, ben Rau. Bugün sizinle beraber Lulu oynuyoruz. Karşınızda ise Lux var. Uzun zaman önce istenilen bir karakterdi. Normalde Dopa'nın Fizz videosunu çekecektim fakat kalitesi ve yani ses kalitesi çok aşırı derecede kötüydü. Görüntü kalitesi, ses kalitesi. Ve anlatacak pek bir şey bulamadım açıkçası. Ben de kendim video çekmeye karar verdim tekrar. Q skill'imizle başlayalım. Bu videoda size güzel güzel yeni taktiklerimi öğreteyim. <clears throat> Örnek vermek gerekirse, minyonlarınız eşitken veya siz fazla pushlamışken bu küçük minyona asla minyonların içinden adama Q atmayın. Mesela minyon almaya geliyor bu adam. Şunu bir tane daha base atıp. Heh. Minyon almaya her zaman öncelik gösterin. Normalde bakın bunu almaya geldi. Q attı. Tutmadı. Yani demek istedim, adamı minyonların içerisindeyken lane'i pushlamış olursunuz, adama Q atarsınız. O yüzden minyonları eşitleyin veya o şu an pushlamış mesela. Onun üstüne oynayabilirim. Oynayamasa çok daha güzel olurdu ama şu an karla çıktım tabii ki. Mesela şu an tekrar adamın üstüne oynayabilirim, Q atabilirim. Neden? Onun minyonları bana daha fazla pushluyor. Ama her zaman önceliğiniz minyon almak olsun. Ve çok açıkta da durmamaya çalışıyorum. Demek ki bir Q yemeyelim. 3 oldu. Biz de acilen 3 olalım. Q'ya vereceğim. Bunları almaya gereken fazla vurmak istiyorum. Bu sefer trade'i kaybettik. Bu arada teleport aldım. Ignite almam pek bir işime yaramaz zaten. Pasif bir tane spell alacağı için. Bariyer bastı. Olsun. Söylediğim gibi pasif spell alacağını bildiğim, yani bariyer gibi veya heal gibi büyü alacağını bildiğim için ben de kendime teleport aldım hızlı lane'e gidip gelmek için. Şimdi bu lane'i biraz daha pushlayacağım. Nasıl olsa teleportum var. Gank yemem umarım. Hızlıca lane'imizi pushlayalım. Ondan sonra gerekirse teleporta dönerim. Bakalım. Şunu görmedik hala, o yüzden kule altına kaçacağım. Teleporta geri dönmem büyük ihtimal. Şimdi 800 gold'umuz var. Ne alsak ne alsak. Faker build'i yapalım. Bunu aldığımız zaman öğledeki manamızı çok güzel karşılıyor. Şu en öndeki minyona teleport atalım. Mananız yarıda bile olsa teleportu önceden atın. Gidene kadar o mana zaten doluyor base'e. Aksine de boşa gitti. Tekrar söylediğim gibi adama Q atmıyorum. Çünkü lane bana doğru pushluyor. Şimdi atabilirim. Şu büyük öldükten sonra.
Ya her sefere tutturuyor, sinir olmaya başladım. Tam ona Q atacağım zaman da o da Q attığı için dodge'lama imkanım olmuyor. Şu anda tekrar şunu aldığı zaman. Ya bunları iyi hesaplayın mesela. Tam o minyon alırken skill atmaya çalışın. Çünkü minyona basic attack vuracağı için hareket edemeyecek. Ve lane'i onun üstüne pushlamamak için mutlaka ya minyonlar eşitken ya da o pushlarken adamı skill atmaya çalışıyorum. Tabii ki Q'ya verir. Mesela bak şu an 3 minyonu var. Benim 2 minyonum var. Şu an atabilirim mesela geldiği zaman. Ama minyonumuzu alalım. Ward atmayı da unutmayalım. Gank yemek istemeyiz. Şu an mesela ona doğru pushluyor. O yüzden lane'i ben hızlıca kule altına pushlayacağım. Pushlayabiliyorken. Ama flash'ım yok. Dikkat etmem gerekiyor. O yüzden biraz mesafeli davranıyorum Q'm gelene kadar. Bir Q daha atıyorum. Nocturne burada bekliyor çünkü. Biraz baitliyorum adamı. Hani orada ward yokmuşçasına davranıyorum. Ki gelsin zaman kaybetsin veya Trundle counter gank'e gelebilsin diye. Şimdi mesela geliyor ama Trundle biraz gecikti tabii. O yüzden W ile kaçalım. Bas bakayım kalkanını. Yapma. Hızlıca pushlayalım tekrar. Canımız manamız yerinde, 6 level olduk. Şimdi Nocturne büyük ihtimal Wolf'lerinde. O yüzden bu fırsatı iyi değerlendirelim. Daha Lux 6 olmadı. O yüzden hızlıca lane'i pushlayıp canı azken kule altına onu dürtmeyi deneyeceğim. Damage yemeyelim olabildiğince. Çünkü birazdan 6 level olacak. Ultisiyle falan öldürmesin bizi, ne yani. Manamız hala yerinde. Minyonları tanklamaya çalışıyor. Güzel. Onları alamayacağız. 50 minyon, 39 minyon. Arkamızı wardlayalım. Şimdi canı çok azaldığı için base'e gidecek muhtemelen. Ben de hızlıca pushluyorum. Bu arada ortadaki minyonu E atıp arkaya doğru Q atarsanız 6 minyonu da vurmuş olursunuz. Ama önden attığınız zaman 4 veya 5 tanesine vuruyor minyonların Q. Bunu da öğrenmiş olun. Faker build'imize devam edelim. Aslında şunu alsam daha mantıklı. Vision Ward mutlaka almaya çalışın. Eğer haritada yoksa. Çünkü bir tarafı tamamen koruyor Vision Ward. Bir de bu potu almaya özen gösteririm. Çünkü bolca dürtüleceğiz. Bu pot da oyun sonuna kadar beni idare edecek. Paranız varken alın. Aldırın.
You'll see more with your eyes closed.
Şöyle yapalım. Şimdi Blue'ya çağırdı beni. Blue'ya gideceğiz ama ilk önce mutlaka lane'i pushlayın. Bir yerlere gitmeden önce. Gank olsun, Raum olsun. Mutlaka lane'i pushlamayı unutmayın. Bu arada Lulu almamın en büyük nedenlerinden biri Lulu Lux'ın kalkanını bloke edebiliyorum E ile. Bir de takımımızda Twitch var. Oyun sonunda Twitch'i koşturacağız böyle. Koşu oluşum yapacağız böyle. O da koşup koşup sağ klik atacak. Artık Blue'umuz var. Adamla trade girmek istemiyorum fazla. Çünkü hani ne o beni alır ne ben onu alırım. Nocturne gank'i de istemiyorum. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey farmlamak. Çünkü Lulu'nun en güçlü olduğu dönemlere doğru geleceğiz. Bir de üstünde Blue varken adamla kapışmak yerine jungle camp'lerini dönmek istiyorum. Ya bu genellikle mid lane'de yapılan bir şeydir. Blue alırsın, sürekli lane pushlarsın, kuleye pushlarsın. O sana o minyonları alana kadar mesela Nocturne 6 olmuş, gank yemek istemeyiz. O minyonları temizleyene kadar sen bir jungle camp'e dönersin mesela. Tabi bıraksaydı. Şerefsiz. Lane'imizi pushlayalım hızlıca. Hala Blue'umuz varken. Mutlaka Lux'ın E'lerine ben de kalkan açıyorum. Pushladık, hemen koşalım. İkinci olarak W fullüyorum çünkü Twitch'i bol bol koşturacağız. E'ye vermenin bir anlamı yok çünkü E'yi bir de minyonlardan sektireceğimiz için bolca minyonların ölmesini istemiyorum E'nin hasarıyla. O yüzden E'yi üçüncü olarak fulleyeceğiz. Yani ultiden sonra en son. Ve mutlaka jungle camp'e dönerken E'yi canavara atmak yerine kendinize atın. Fazla damage vurmuyor çünkü. Ama kalkanı daha çok işlerinize yarıyor. 20 minyon farkımız var. Hala blue'umuz var. Pushlamaya devam ediyoruz ki Q'yu kaçırdı ve Trundle'ımız burada. Hero oldu. Ultimiz bu arada hem adama havaya kaldırıyor hem de etrafında durduğu zaman slow veriyor. O yüzden hani adamı sadece kurtarmak için değil de hem adam slow yesin hem de havaya uçsun diye atıyorum çoğu zaman. Minyon kaçırmadan devam etmeye çalışalım. Faker build'imize ulaşacağız yakında, bakalım. Faker build'inden kastım Frost Queen alıyorsunuz. Onun üstüne bir de Lich Bane yapıyorsunuz. Hayaletlere basıp peşinden böyle yallah yallah deyip koşturacağız. Şu ayakkabıyı bekleyeceğim. 10 goldçuk. Ayakkabı almak önemli. Aslında bu ayakkabı yerine şunu alabilirim ama şöyle bir şey yapalım. Neden? Çünkü normalde cooldown ürünlerine giriyorum. Normalde Lich Bane alınmayan hero'larda mutlaka cooldown ayakkabısı giriyorum. 35 cooldown'ı tamamlamak için ama biz Lich Bane alacağız ve Lich Bane cooldown verdiği için büyücü ayakkabısını alacağım. Bunlar hep ince detaylar. Bir tek Lich Bane hero'larını da yapıyorum bunu. Frost Queen alıyorsam eğer. Frost Queen'i bir de Syndra ile Karma'ya alıyorum.
Şimdi adamımız blue almış. Şimdi yapmamız gereken şeylerden biri, şuraya bir vision var. Bir de ormanın derinliklerine bir tane ward atalım. Kaç oğlum?
Ally has been slain.
Ultim var. Onu keseceğim ben. Ah yedim. Ne? Ne? Aa, no, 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 no.
You have slain an enemy.
Ondan sonra yememiş olmam gerekiyor bu arada. Flash attım. Gülüşünü çok seviyorum benim ya. Şimdi manamız yok. Buradan geçerken ölmeyelim. Attık ya. Hah. Demek ki fazla arkasına atamadım flash'ımı. Hala biraz manam varken Lux beni öldürmeden pushlayabilir miyim? Hayır. Ama denerim. Adamın üstüne oynayayım. Arkama bir şey varmış gibi güven hissiyle pushladığım için korkak davranıp beni öldürmeyecek. Aynen öyle. Hemen atıyor E'sini, Q'sunu ne var. Şimdi base'e gidelim. Teleportumuz var. Şimdi ne yapalım? İlk önce ayakkabıyı bitireceğim. Neden? Lich Bane'in için Sheen alabilirdim ama adamın yakınına girdiğim zaman Q menziline girdiğim için bana sıkıntı yapıyor. Bu da istemediğim şey. Damage yemek istemiyorum ben. O yüzden ayakkabıyı bir de bunu alıyorum. Hem koşacağım hem de EQ kombom minyondan sektirip atacağım tabii ki. Adamla yüz yüze geldiğim zaman Q'sunu yiyorum. Damage yiyorum olmazsa. O yüzden EQ atacağım için minyondan ayakkabıyı geliştiriyorum. Artık çok daha hızlı koşuyoruz. Mutlaka mutlaka her fırsatta bütün skill'lerinizi kullanın minyon kaçırmamak için eğer mananız varsa. Şimdi yapmış olduğumuz şeye devam edeceğiz. Adamla trade'e girmektense sürekli lane pushlayıp bu sefer başka lane'lere gitmek için fırsat kollayacağız.
Too tall. Much too tall.
Hızlıca pushladık. O onu pushlayana kadar ben bot lane'e ulaşacağım. Drake alıyoruz bu arada. Güzel. Blue'umuz da çıkmış. Ben buraya bir ping atıyorum. Geliyorum oğlum. Geliyorum, dalın. Dal. Dal. Thresh'in hook'u yok. Dal. Bak bunlar takım arkadaşlarım beni hiç dinlemiyorlar. Bu sıkıntı bir durum. Bayağı da güzel oynadılar bu arada. Bayağı koordine bir şekilde ama takım arkadaşlarım beni hiç dinlemiyorlar. Mesela ben burada sesi duydum Trundle'ın, direkt peşine yaldır yaldır koşuyorum. Uf, bayağı da vuruyor ha. Saldım kurtçukları ama yetişti mi? Vurdu oğlum. Vur oğlum. Lan vurdu. Koş oğlum. Koş koş koş. Aslanım benim. Lulu'yu kendinizi koşturmaktan çok fırsat kollayıp takım arkadaşlarınızı koşturmaya bakın. Çünkü onlar sizden daha güçlü oluyor çoğu zaman. Şu öküz gibi. Tek atıyor. Canlı dönüyor bir de. Al oğlum kuleyi. Mid kulesini ne kadar erken alırsanız oyunun kaderini o kadar erken belirlemiş olursunuz diyebilirim. Bu arada Blue Trinket geldikçe atmayı ihmal etmeyin çünkü sınırsız kalıyorlar. Ne kadar erken atarsanız o kadar sınırsız görüşünüz olur.
Mid lane kulesini ne kadar erken düşürürseniz her yere roam potansiyeliniz o kadar artar ve karşı mid lane buralardan çıkamaz.
An ally has been slain.
Buraları wardladığınız takdirde. Hem karşı mid lane'i buralara hapsetmiş olursunuz hem de kendi hareket kabiliyetinizi yerlerinizi arttırmış olursunuz. Blue'umuz çıkmış. Bakalım bir de karşı blue var mı? Buradan topa geçebilir mesela bak. O kule altında farmlarken ben istediğim her yere dolaşabileceğim. Bu kurt öldü. Geliyorum oğlum. Bak arkamda biri geliyor. Hop ye bunu. Bak Renekton gördün mü beni? Görmedi, go. Haritaya bakmıyorlar daha ya, go. Go oğlum. Go oğlum. Tut. Bak Q'yu bekletiyorum. Mutlak pozisyonda atacaktım. Flash attı. Olsun olsun. Bu kuleyi zorlayabiliriz. İşim gücüm yok. Lux yok zaten. Lux mid'e pushlar. Pushlasın. Gördüğünüz gibi Lux mid'de pushlarken biz buraya geldik. Flash'ını aldık. Ultisini aldık. Bir de kule alıyoruz. Frost Queen'in şeyleri kulede stacklendiği için bir de oradan ekstra para kazanıyoruz. Zengin oluyoruz. Bak Lux hala mid'de farmlıyor. Mid kulesinin canı inmedi bile. Hop biz kule mule alıyoruz böyle.
Your team has destroyed a turret.
Farm farkına bakalım. 25 falan. Skorlarım iyi. Bunu burada saldık. Lich Bane'imize ne kadar var? Bunu artı bunu alalım. Potumuzu tabii ki satıyoruz bu varken. Şimdi teleport atacağım. Nereye?
Ally has been
Attım baba. Go. Saldım böcekleri. Twitch'te ultim var. Ona güveniyorum. Twitch gelirse aslanım beyefendi. Aldım onu. Aldım.
An enemy has been slain.
Aldım. Sakin sakin. Aldım. Oyun bizde. Oyun bizde. Niye? Lux hala ortada yok. Gelemiyor. Vardı yok. Bak gelmeye çalışıyor, ölecek. Her yerde vardınız. Bak Blue geldi, hemen attım mesela. Koş oğlum. Double buff'ı da al. Parçalar şu an var ya. Önüme geldiğim her fırsatta şunu koşturacağım. Koş oğlum. Bak bak nasıl dodge'ladı, gördün mü? Ve adamın üstündeyken Q atabiliyorsunuz. Onu da unutmayın. Bir adama E atıyorsanız adamın mesafesine Q mesafesine atabiliyorsunuz. Hop buna da geliyorum. Sal onu.
You have slain an enemy.
Aferin oğlum. Red geldi. Adam oyunu parçaladı. Lulu'nun amacı takım arkadaşlarınızı boostlamak. Yani onlara ekstra güçler kazandırıp oyunu kazandırmak. Mesela bu hayvana ne verirsen ver 1'e 5 yapar şu an. Lulu'nun amacı bu. Asist kasıyoruz, kill kasıyoruz, para kasıyoruz. Hem vuruyoruz hem koşuyoruz.
Your team has destroyed a turret.
Devam oğlum. 12 level'ım, 9 level. Tek yemesi işten bile değil. Red'den ölecek.
You have slain an enemy.
Al bunu. Al oğlum. Bu kadar. Bu kadar. Oyun bitti şu an. Mid kulesini aldık dakika 12'de. Her yere koşuyorum. Lux bak hala dolanıyor. Ult attığını görmedik daha. At o, at oğlum ultiyi. Bak şimdi nasıl koşturacağım.
Has destroyed a turret.
Neyse. Gözü yemedi aslanım. Şimdi gidelim midimize. Şu ghostları da beni takip edenleri kovalamak için atıyorum çoğu zaman. Hop oradan bir 15 gold.
An enemy has been slain.
Şunları da çalalım. Para paradır.
Bak bak nasıl çalıyorum. Çatır çutur. Ah, ah, ah. Agrosu gidiyor bazen böyle buralara vurunca. Şimdi Lich Bane'imizi bitirdik. Şurayı hızlıca pushlayacağım. E'ye atmasını bekleyelim. Ki bizi öldüremez. Oh, ulti de attı. Oh oh. Free minion. Bu canlı minyon. Şimdi Nocturne ulti atarsa ölmem büyük ihtimal. Mesela Blue Trinket geldi. Bas baba hemen. Sınırsız. Bedava. Kullan. Görüş bak. 4-0-6 156 farm. Hala bak. Az çok farmlamış bir şeyler ama hiçbir şey yapamadı biz. Haritadaki bütün kuleleri alıyoruz. Şimdi gideceğim alacağım bunu. Çatır çutur kule alacağız. Şimdi bundan sonra Rabo'dan çıkıyoruz bir de. Bunun parasını bekleyebilirim aslında. 30 gold fazla bir miktar değil. Bekleyelim. Bekleyelim baba, bekleyelim. Tamam. Yardır yardır koşalım. Teleportumuz yok. Nerede o? Nokta. Ölsün. Sorun değil, sorun değil. Al baba. Bak bak nasıl aldı aslanım benim.
An ally has been slain.
Koşalım şimdi. Ölme oğlum, ölme. Kalkan verip asist alabiliyorsunuz bu arada. Hız verip kalkan verip veya şu ghost'u basarsanız da asist alıyorsunuz. Onları unutmayın. Asist almak için elinizden gelen her şeyi yapın. Bu arada Lich Bane'in pasifini kullanmayı asla unutmayın. Bir skill at, bir basic at. Bir skill at, bak bir skill at, bir basic at. Hop kulenin canı var. Oğluşum koşturayım mı seni? Koşacaksın mı? Buralara, hop buralara bomboş. Bu ne yapıyor? İkisi kule aldı bak. Sıkıntı, sıkıntı. Şimdi top kulesine geçmemiz lazım. Oyunun en büyük mantığı mid'i indir, botu indir, top birinci kuleyi indir. Ondan sonra ikinci kuleleri. Mid, bot, top ikinci kuleleri indirip her yeri wardlayıp baron baitleyip oyunu alıyorsun. Bu kadar basit. Oyun bu kadar basit. Varsa arada direkt alıyorsun mesela. Alalım. Kuleye muleye vururuz. Ah ah şansa dodge'ladım onu. Ya eminim öldürürsün ya. Kayıtla kayıtla. Kafanı keserim senin. Koşacak mı oğlum? Oğlum koşacak mı? Koş oğlum koş. Yakala onu. Oğluşumuz güzel vuruyor. Ultimiz var hala. Nocturne aslanımız atlamazsa üstümüze iyi. Şimdi base'e gidelim. Teleportumuz var. Şimdi yapmamız gereken tek şey Drake'i aldık. Şimdi top kulesine koşmak. Ondan sonra Baron. Dakika daha 19. Tam zamanları böyle. Mükemmel oynuyoruz şu an. Hatasız. Bu oyunda her ölüm bir hatadır. Biz ölmedik, hata yapmadık demek değil. Tabii ki de yani. Her ölüm bir hatadır. Bak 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 bak. Bunu yaptı hataydı mesela. O oyunu kaybettirdi şu an. Base'e gidemedim. Teleport atamadım. Öldü adam. GG.
Her ölüm bir hatadır. Kimin hatası? Renekton'un. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Adam önde yakalandı da. Yani genel olarak oyun bundan ibaret. Birinci kuleleri al, ikiyi al, Drake'leri al, Baron al. Bunları ne kadar erken hatasız hızlı hızlı yaparsanız oyunu o kadar erken hızlı hızlı bitirirsiniz. Mesela şu an o kill'li adamlar geri dönmüş olabilir. Asla kill verilmemesi gerekir. Onun için çabalıyoruz. Ki Lulu'da bu çok basit zaten. Koşuyorsun duruyorsun böyle. Kimse öldüremiyor seni. Şimdi ne yapacağız? Topa gideceğiz. Bak top, top dedik. Hala buralarda dolaşırım. Bak bu yaptığım hataydı mesela, zaman kaybı. Aatrox ölüyorken topa çıkmam gerekiyordu benim. Blue alıp hemen. Bir 5-10 saniye kaybettim orada. Şimdi ben burayı yazıyorum ki Aatrox go bot mid. Neden? Çünkü benim teleportum var. Get the fuck off man. Fuck off. Çünkü Lich Bane'im de var. Ben buradan çatır çutur kule alacağım şimdi. Koş baba koş. Lux da iyi farmlar şu arada. Fena değil. You more use in fight. I have teleport idiot. Ne oluyor? Bak. Minyon pushlarken bile her zaman gözüm mini haritada. Ne olur ne olmaz. Şu ghostları salıyorum. Önümde biri var mı yok mu onları kontrol edeyim diye. Her zaman mutlaka şüpheliyseniz, biri gelebilir diyorsanız ghostları salmayı ihmal etmeyin. Hızlıca pushlayalım. Renekton benim karşısında duramaz herhalde. Bir de basic atalım. Hoppa. Nice damage. Al baba. Lich Bane koy. Bak bir skill bir basic. Bir skill bir basic. Bir skill bir basic. No. Koş baba. Bak bundan Cait'ine sektireyim mi? Bak gördün mü? Baba pro. At ultiyi. Bu arada fight içinde W mutlaka adamları atın. Bakın Renekton mal olmuyor. Hoppa bu kadar. Hiç sakin. Flash atmaya gerek yok. Ama şimdi var. Niye ölürüm? Bizimkiler buralarda ölmüş. Oyunu Twitch'i koşturacağız dedik. Twitch hiç yanımıza gelmedi. Al kuleyi baba. Bak üst kuleyi al. Ah ah ah. No, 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 no. Al oğlum kuleyi. Al oğlum kuleyi. Ölürsen öl. Umurumda değilsin şu an. Umurumda değilsin. İyi geceler bye. Ölmek istemiyorum ya. Hadi bye. 5 0 891 farm, Lux 164 farm. Açalım base'e. Şimdi Rabadon'u Uzi'yi çatır çatır demeye çalışacağız. Şimdiki yapmamız gereken şey ne? Açık inhibitör varken mutlaka açık inhibitöre koşulmalı. 5 kişi. Veya ben bota inip Oradan da yaldır yaldır yarabilirim. Hatta direkt teleport atmayayım. Neden? Şöyle bir taktik daha vereyim. Mutlaka lane'leri hep beraber pushlayın. Top buradaysa mid farm burada, bot farm burada olması gerekiyor. Neden? Aynı anda pushlarsanız, aynı anda baskı uygularsanız adamlara karşılık veremezler. O yüzden ben şimdi burayı teleport atıp pushlamış olsaydım biri gelecek. Pushback yapacak, yani push'uma karşılık verecek. Hiçbir işe yaramayacaktı ama. Şimdi mesela topun biri pushlaması lazımdı. Beni görüyor adam nasıl? Şuraya bir atalım. Demek istediğim mesela bak mid bot aynı anda olabilir mesela. Topu siktir ettiler. Mesela mid bot aynı anda hemen koşuyorum kuleye. Neden? Bak diyorum ki de pushlayın. Pushlayın diye ping de atıyorum böyle hızlı hızlı. Pushlayacağım şimdi burayı. Ne var ne yok atıyorum. Beni gördüler. Bana geliyorlar. Bak bana gelenler de bunu. Bunun ağzını yüzünü bak iki kişi geldiler bana. İki kişi gelmesi ne demek? Mid'de 30'da ölmüştü bu arada. 3 level bak. Mid'de takılıyorlar. Ben burada kule alacağım şimdi. Hoppa. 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 Şimdi vuralım. Bir basic daha. Hop kule gitti. Niye? Aynı anda pushladık. Onlar midde oyalanırken ben burada kule aldım. Hala iki kişi beni oyalıyorlar ama bizimkilerin geri gitmemiz gerekiyor tabii. Bak. Boş boş dolanıyorlar. Gel oğlum. Eminim ölürsün. Hah bak açık inhibitöre gitti. Bak bu akıllı ama aptal akıllı. Tek başına gidiyor çünkü. Koşalım hemen. Gel bak yolumu kapattılar. Biz de buraya açalım. Bunu ulti atacağım mecbur. O da bir W atalım. Ama yani saçmalık bak. Ama biz burada oyalanırken onun inhibitörü vurması gerekiyor. Şimdi onlar topa gidecekken ben de buradan baskı uyguluyorum. Yani bunlar hep mind games. Mesela 3 kişi topa gittiler. Ben bunun ağzını yüzünü kırarım gelirse. Of vurmaya başlamış yani. Bu Rabadon'u falan var. Az manamız var ama bir şeyler uygular gibiyiz. Uf! Oh my god!
Ally has been slain.
What did I do? Bayağı vurdum, o kadar beklemiyordum. Şimdi geri gitmem lazım. Geri gitmem lazım. Damage'e bakarken yanlışlıkla ah bak o hataydı, öldük. Oh, Caitlyn ultisi geldi. Teleport atardım Caitlyn ultisi gelmese. Koşabilir miyim acaba? Acaba. Ghost geliyor. Acaba. Oğlum. <laughs> Caitlyn ultisi gelmeseydi bu arada teleport atacaktım kuleye. Çünkü Nocturne'un Fear'ını yiyene kadar, ona tepki verene kadar ben base'e gitmiş olurdum. Şimdi normalde Void Staff alınır ama karşıda fazla MR yok. O yüzden ben direkt Zhonya'ya değil ben bunu araştıracağım. Artı bir de pot alacağım bir tane. Çünkü o kadar öndeyim ki şu an. Tek atıyorum gördüğünüz gibi. O yüzden ne kadar agresiften varsa alıyorum. Void Staff'ı sadece karşıda MR varken alıyoruz. Şu anda da bir tek bir Thresh'te bir şeyler var. 10-15 bir şey olmaz onunla. Sal oğlum sal. Onu alırsam döverim.
Şimdi koş buraya. Saldık. Mutlaka skill'lerden kaçıyor. Koş oğlum. Koşturacağım. Koşturacağım. Koş oğlum şimdi bak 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 bak. Q atacağım şimdi adamın üstüne bak. Q at. Hop flash'ı Q. Hop bunu dodge'la. Aldım onu. Aldım onu. Rahat rahat aldım onu. Flash'larım. Flash'ım var. Ah ah ah. Help. Hop ulti boşa attı. Hop. Hop. Hoppa. Öldük ya. Hop sektireceğim. Koş oğlum. Koş oğlum. Aldım onu. Bir ısırık. Bak adamın üstünden Q atıyorum. Neden? Çünkü buradan atsam tutmayacak. Kendim de koşup atamayacağıma göre. Ya Lulu'yu 2-3 taraflı düşünmeniz gerekiyor bak. İki inhibitor açtık. Burayı da koşup atacağız. Lulu'yu 2-3 taraflı düşünmeniz lazım böyle. Ben atsam ne olur? Yetiyor mu? Adamın üstüne atsam ne olur? Yetiyor mu? İşte bu kadar. Elimden geldiği kadar size Lulu anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.